Vergi kaçakçılığını ihbar edenler nasıl ikramiye almaya hak kazanır? Son günlerde vergi kaçırdığı iddiasına yönelik sosyal medya fenomenlerine yönelik operasyonların ardından kamuoyunun kafasında bir soru belirdi. Vergi kaçakçılığını ihbar edenler ikramiye alır mı? Kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla tutuklanan Dilan Polat ve eşi Engin Polat'a yönelik soruşturmanın ardından bakanlık harekete geçti. MASAK incelemeleri ile beraber Dilan, Engin Polat ve aile üyelerini gözaltına alındı. Bu gelişmelerin ardından altı yüz sosyal medya fenomeni hakkında araştırmalar ise hala devamlılığını koruyor. Tüm bu hareketli dönemde vatandaşlar, takip ettikleri fenomenlerin şüpheli hareketlerini bildirmeye başladı. Vatandaşlar sosyal medya aracılığı ile ilgili birimleri etiketleyerek bazı sosyal medya fenomenlerinin de gündeme gelmelerini ve görünür olmalarını sağlıyor. Halkın bu kadar yakından takip ettiği sosyal medya ünlüleri hakkında her gün yeni bir gelişme yaşanırken kamuoyunun aklında, ihbar edersem karşılığında ne alacağım, sorusu beliriyor. Vergi kaçakçılığını ihbar edenler herhangi bir tazminat alıyor mu? Vergi kaçakçılığını ihbar edenler ikramiye alır mı, sorusuna avukat Burak Evci yanıt verdi. Evci şu ifadelere yer verdi. Vergi kaçakçılığını ihbar eden kişilerin yapmış oldukları ihbarın doğru çıkması durumunda, bir vergi yansıtılmaktadır. Yani vergi matrah oranının yüzde onluk kısmını, ihbar eden kişiler alabilmektedir. Burada açıklamak gerekirse devletin vergi oranının yüzde onluk kısmını ikramiye olarak bu kişiler alabilmektedir. Bu ikramiyenin bir bölü üçlük kısmı peşin olarak ödenmektedir. Geriye kalan iki bölü üçlük kısmı da devletin alacağı verginin tahsil edilmesi ile birlikte ihbar edilen kişilere ödenmektedir.